Bak gidiyorum.
Git Defne.
Bak gerçekten gidiyorum.
Git.
Gitme demeyeceksin mi? Ya ne demek gitme demeyeceğim? Senin tam da burada şu anda gitme demen gerekiyordu. Ama nerede? Adam bildiğin yürüyen kereste ya. Hayır madem bana git diyeceğim beni niye kaçırıyorsun? Niye beni odalara kapatıyorsun? Hadi madem kapattın o zaman niye açıyorsun? Niye giden bir kadına gitme demiyorsun?
Defne.
Ne?
Evlen benimle. Bak sen de gidemedin. Ben zaten bir yere gitmiyorum. Defnem. İkimiz de gitmeyelim be. Sen benim hayatımın canını oku. Çenenle beynimi ye. Ben sana odunluklar yapayım. Sonra sen yine çenenle beynimi ye. Sonra gülmeye başlayalım. Kavga ederken bile seni ne kadar çok sevdiğimi gör. Defnem. Sensiz olmaz. Bana evet demeden olmaz. Nefes al Defnem. Şimdi evet de.
Yalın Aras! Lan sen kimin kardeşini kaçırıyorsun ha?
Defne ne diyorsun? Evet mi?
Lan neye evet, neye evet? Kimi kaçırıyorsun sığır?
Evet. Ah! Cevap versene. Evet mi?
Aslında asıl sen, sen bana cevap ver.
Lan bırak beni las kafa!
Çekil lan mavi kafa!
Ay ya abisi! Bırak! Bırak! Bırak!
Defne ne yaparsın?
Kurtarıyorum.
Lan kimi kurtarırsın?
Enişten o.
Ne diyor ne diyor?
Enişten dur.
Lan ne zaman oldu?
Ya evlen benimle dedim.
Sen ne dedin?
Evet dedim.
Dedim mi?
Ha dedim.
Evet.
Ay!
Evleniyor muyuz yani?
Evet kalasım evlen.
Yavaş, lan yavaş! Lan yavaş! Lan baktım zaten yavaş!
Dur! Ver! Yüzümü ver! Yüzümü ver! Ver! Ver buraya. Ver buraya. Ay! İşte benim kalasım. Abisi.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ayıcık. Tebrik ederim.
Gel ulan buraya.
La dur yavaş. Daha
Sen de gel ulan buraya.
Ay, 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 ay.
Sen.
Çekil.
Ya.
La burası samimiyet dur la.
Ya.
La yalın Aras.
Yalın bir dur.
Yalın Aras bir dur ula.
Ya Yalın.
Gel ula buraya gel. Çekil la ula. Allah kahretsin ula.
Ay birazcık daha peynir koysaydın.
Tamam canım oldu oldu bırak.
Ay birazcık daha peynir koysaydın.
Yok yeter böyle iyi oldu. Merhaba.
Ne yapayım?
Sana döner dönmez odundan olmayan bir yüzük de alacağım. Aniden karar verince böyle oldu, idare et.
Ben kaçmaya kalkışınca mı karar verdin?
Hı hı. Baktım gitmeyeceğime inanmıyorsun. Sen de gitmeye kalkıyorsun. Dedim oğlum bak başına çok büyük bela alıyorsun. Resmen kendi topuğuna sıkıyorsun. Ama ne yapacaksın dedim. Baştan o fermuarı çekmeyecektin dedim. Artık bu baş belası olmadan ömür geçmez dedim.
Ya. Ama bu baş belası seni çok seviyor.
Hmm. Çok mu seviyor?
Çok.
La Yalın Aras. Allah Allah, cıvıyor mu oğlum sen? Ne yapıyorsun? Bir elin kolun bir rahat dursun bir.
Defne, harbi bak şuna bir şey söyle. Söyle yoksa hakikaten.
Ya abisi.
Ne yapayım kızım? Allah Allah, kanıma dokunuyor. O kadar da gevşemedik çok şükür. Enişte sen oradan bir kalksana. Bir kalk ula oradan. Mavi kafa sen de kalk.
Ne oluyor be?
Kalk ula, bir bildiğimiz var ki bir kalk diyorum sana. Kalk bir. Enişte rica ediyorum bak. Bir kalkar mısın? Bir gelir misin? Ha böyle bir geç. Sen şöyle bir geç bakayım. Şöyle bir geçer misin? Bir oturun bir bakacağım ben. Hah! Bak böyle iyidir. Ama nikaha kadar böyle iyidir. Ayrıca sen o merdivenleri unut. Onun başında nöbet tutacağım.
Yuh ama ya Defne!
Yuhu muhu yok oğlum. Biz de böyle. İşine gelirse.
Gelmezse?
Sıkıntı olur.
Bir şey diyeceğim. Bence en iyisi sen evin yoluna mayın döşe. Daha garanti olur.
Lan mavi kafa. Hay aklınla bir yaşa ya. Ha böyle var ya. Durmuş saat gibi kırk yılda bir doğruyu gösteriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.